Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün bir soru çözümüyle daha karşınızdayız. Bugün hangi konumuzdan soru çözeceğiz? Hareket konusundan sorularımızı çözeceğiz. Evet, birinci sorumuza bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuz bir grafik sorusu. Ne grafiği? Konum, zaman grafiği. Doğrusal yolda hareket eden KL araçlarının konum zaman grafiği şekilde verilmiştir. Şimdi soru kısmımıza geçmeden ben burada ne olmuş bunu anlatmak istiyorum size sayın arkadaşlar. Şimdi K aracım 6x'teymiş. L aracım ise 0'daymış. Artı 3x de buralarda bir yerde. L aracım burada, K aracım buradaydı. L aracım buraya geldi 3x'e, K aracım da 6'dan 3'e geldi. Bunlar neredeler şu an sayın arkadaşlar? 3x konumundalar. Şimdi bakıyorum neler demiş. Cisimler birbirinden uzaklaşmaktadır. Hayır, tam tersi birbirlerine yaklaşmaktadırlar. K ve L'nin yer değiştirmeleri birbirine eşittir. Şimdi baktığımda L'nin yer değiştirmesi artı 3x iken K'nın yer değiştirmesi 6'dan 3'e geri döndüğü için eksidir ve yer değiştirmeleri eşit değildir sayın gençler. K ve L'nin hız büyüklükleri birbirine eşittir. Bakıyorum ikisi de 3T sürede 3x kadar yol almışlar. Dolayısıyla 3x bölü T olmuş oluyor. İkisinin de hız büyüklüğü. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olmuş oluyor. Peki hocam hız büyüklüğü demeseydi bunu doğru kabul eder miydik? Hayır, etmezdik sayın arkadaşlar. Ama o zaman hiçbir doğru cevabımız olmamış olurdu. Şaka bir yana hız büyüklükleri dediği için doğru kabul ettim arkadaşlar. Hızları deseydi kabul etmezdim. Neden? Çünkü hız vektörel bir büyüklük. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olmuş oldu. <laughs> İkinci sorumuza bakıyoruz. Gene bir konum zaman grafiğimiz verilmiş. Bakalım burada ne sormuş bize. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekilde verilmiştir. Çok güzel. Buna göre araç hangi zaman aralıklarında yön değiştirmiştir? Şimdi sayın arkadaşlar bu adam 3x'ten harekete başlamış. 4x'e gelmiş. T1 anından sonra yani 4x'e geldikten sonra bakınız konumunuz azalmaya başlıyor. Yani geri dönmeye başlamışsınız demektir. Dolayısıyla T1 anında bir yön değiştirmemiz var sevgili arkadaşlar. Daha sonra T2 anına kadar geldi bu arkadaş. T2 anında x'teydi. T2 anından sonra tekrar konumumda bir artış söz konusu oldu. Dolayısıyla bu adam demek ki tekrardan ilk hareket yönüne dönmüş oldu. Dolayısıyla T2 anında da yön değiştirdi. Peki şurası için ne söylersiniz sayın arkadaşlar? Burası için ne söyleriz?
Aracım T3 T4 aralığında durmuştur diyebiliriz. Çünkü konum zaman grafiği bu. Konumda herhangi bir değişiklik yok. Yani bunu ne olarak düşünmüyoruz sevgili gençler? Sabit hızlı bir hareket olarak düşünmüyoruz. Çünkü bu ne değil? Hız zaman grafiği değil. Hangi anlarda yön değiştirmiştir sorusunun cevabı 1 ve 2, yani Bursa seçeneğinde doğru olarak verilmiştir diyebiliriz. <clears throat> Diğer bir sorumuz hız zaman grafiği ile alakalı. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan cismin hız zaman grafiği şekil 1'de verilmiştir. Bu cismin t eşittir 0 anında şekil 2'deki yolun O noktasındadır demiş. Yani buradaymış. Buna göre cisim 4 saniye ve 6 saniyede hangi noktalardadır? Şimdi sayın arkadaşlar, bu adam bana ne grafiğini verdi? Hız zaman grafiğini verdi. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana neyi verecek peki sayın arkadaşlar? Alınan yolu verecek ya da yer değiştirmeyi verecek. 0-2 saniyede şuradaki dikdörtgenin alanı var. 2 çarpı 10'dan 20 metre artı 20 oldu. 2-4 saniye aralığında eksi 10 çarpı 2'den burası eksi 20 oldu. 4-6 saniye arasında bu adamın aldığı yol şuradaki dikdörtgenin alanı, yani 20 çarpı 2'den artı 40 olmuş oldu. Şimdi neyi soruyordu bana? 4. saniye ve 6. saniye. Şimdi 4. saniyede bu adam bir artı 20 gitti. Bir de eksi 20. Eksi 20 ne demek? Geri döndü. Yani bu adam 4. saniyede O noktasında. Peki 6. saniyede, yani 4. saniyede tekrar O noktasındaydı. 4-6 saniye arası artı 40 metre daha yol aldı. Demek ki bu adam bir daha ters döndü ve 40 metre, 20 20 40, yani nereye gelmiş oldu? L noktasına gelmiş oldu sevgili gençler. L noktası. Peki şöyle bir şey sorsaydı bize. Mesela bu adamın aldığı yolu sorsaydı ne diyecektiniz sayın arkadaşlar? Aldığı yol, artılık eksiliğe bakmazdım. 20, 40, 80 metre yol aldı derdim. Yer değiştirmesi için ise burada ne yapıyorum? Artılıklara eksiliklere bakıyorum. Artı 20 eksi 20 0. Yer değiştirmem de 40 oldu diyebilirdim. Hızı ve sürati de sorsaydı onları da burada bulduğum alınan yol ve yer değiştirme değerlerimden hesaplayabilirdim sayın arkadaşlar. Dolayısıyla 4. saniyede O, 6. saniyede L, yani cevabım E seçeneği olmuş oldu sayın arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, başlangıçta durmakta olan KLM hareketlerinin sırasıyla 2T T T sürede T süre sonundaki hızları 2V, 3V, 5V'dir.
Buna göre hareketlerin ivmeleri AK, AL, AM arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ivme dediğimiz şey sayın arkadaşlar birim zamandaki hız değişimi idi. Dolayısıyla K aracım için yazarsam hızım durmakta olan dediği için başlangıçtaki hızlarım 0. Son hızım 2V. Dolayısıyla K'nın hızındaki değişim 2V bölü değişim süresi 2T. Dolayısıyla bu arkadaşın ivmesi V bölü T geldi. Şimdi L'ye bakıyorum. L eşittir. Başlangıçta 0, son 3V. 3V bölü ne kadar sürede gerçekleştirmiş bu olayı? T sürede. Onu da yazdım. M aracıma bakıyorum. M aracım 0'dan 5V'ye çıkmış. Bölü ne kadarlık sürede yapmış bunu? 2T'lik sürede yapmış. Yani 2,5, 3, 1. Dolayısıyla ne oldu? M büyük, L büyük, K olmuş oldu. Dolayısıyla M, L, K. Nerede o? D seçeneğinde doğru olarak verilmiş sorumun cevabı. <clears throat> Doğrusal yolda hareket eden KL araçlarının hız zaman grafiği şekilde verilmiştir. K aracı T2T zaman aralığında x kadar yol almaktadır. Bu araçlar T0 anında yan yana olduğuna göre 3T süre sonunda aralarındaki uzaklık kaç x'tir? Şimdi sayın arkadaşlar bize ne dedi? T2T zaman aralığında aldığı yol x. K şu yeşille ifade edilen grafik. Burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgenin alanının x olduğunu söyleyebilirim. O zaman T2T aralığındaki dik üçgenin alanı x ise 0T aralığındaki dikdörtgenimin alanı 2x olmak zorunda. 2T 3T aralığında bakın aynı dik üçgenden bir tane daha var. O yüzden ona da x diyeceğim. Dolayısıyla K aracım 4x kadar yol almıştır diyebilirim. Şimdi geliyorum L'ye. L için şurada bir eksi x'im var. Gene üçgenlerim aynı bakın arkadaşlar. V'ler aynı, T'ler aynı. Dolayısıyla aynı üçgenden söz edeceğim. Şuradaki alanım eksi x kadar oldu. T2T aralığında mavinin altında aynı yeşilin altında olan üçgenden var. Yani 1x oradan geldi. Gene burada mavinin altında 1x de şuradan geldi. Bakınız 2x kalmış oldu. Dolayısıyla burada baktığımda L aracı için eksi x gitti. Artı x geldi. 2x daha gitti. Yani şu arkadaşlar gitti. Ve sonucum 2x oldu. Aralarındaki uzaklık ne kadardır diyor. Biri 4x'te, diğeri 2x'te ise aralarındaki uzaklık 2x'tir derim. Evet. Yani cevabım B seçeneği.
Diğer bir sorumuz sevgili arkadaşlar. Bir arabanın kadranında şekildeki gibi 120 km bölü saat değeri okunuyor. Okunan değerin niceliği aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi sayın arkadaşlar, bir araçta gösterilen bu kadranın değeri bize neyi gösteriyordur? Sürati gösteriyordu sayın arkadaşlar. Neden sürat hocam, hız değil? Arkadaşlar araba tamam zeki arabalar falan var olabilir, son teknolojik olabilir ama henüz sizin yer değiştirmenizi bulabilecek bir araç daha henüz şey yapılmadı. Dolayısıyla doğrusal yolda gittiğiniz zaman hız ve süratiniz eşit olacak. Belki hızı gösteriyor ifadesi doğrudur ama burada genel %100 genel geçer ifademiz sürat olduğu yönündedir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmuş olur. Doğrusal yolda hareket eden bir hareketlinin konum zaman grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre şimdi bu adam sabit hızla hareket etmiş durmuş. Sabit hızla hareket etmiş durmuş. Sabit hızla hareket etmiş durmuş. Bir daha sabit hızla hareket etmiş. 3T ve 5T anında yön değiştirmiştir. Arkadaşlar 3T anında durmuş. 5T anında da durmuş. Dolayısıyla birinci öncülüm yanlış. T2T, 3T, 4T ve 5T, 6T zaman aralıklarında durmaktadır. Hemen bakıyorum. T2T yani şurası. 3T, 4T yani burası. 6T, 7T yani burası. Buralarda durmuştur diyor. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Neden? Çünkü adamın konumu değişmemiş. Doğru. 4T, 6T zaman aralığında cisim yavaşlamaktadır. Hayır arkadaşlar, yalan. 4T, 6T aralığında eksi yönde hareket etmektedir. Ama sabit hızla hareket etmektedir. Bakın eksi yönde hareket ettiğini nereden anladım? 3x'ten eksi x'e geldi. Demek ki eksi 4x kadar yol aldı. Ama nasıl aldı bu yolu? Sabit hızlı bir şekilde almış oldu. Eğer şey yapsaydı, yavaşlasaydı yaşlı K şeklinde bir grafiğim söz konusu olurdu. Dolayısıyla 3 yanlış, 1 yanlış, 2 doğru cevabım Bursa olmuş oldu. Evet, son sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Doğrusal bir yolda K aracı 40 metre bölü saniye hızla A'dan B'ye, 60 metre bölü saniye hızla B'den C'ye hareket etmektedir. Ne kadar tonladım ya, ne güzel tonladım. Sevgili arkadaşlar, K'dan A'dan B'ye 40 ile B'den C'ye 60 ile gidiyormuş aracımız. Buna göre aracın yol boyunca ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir? Ben neyi biliyorum sevgili arkadaşlar? X top bölü T top yapmam gerektiğini biliyorum. Şimdi burada yolum belli, X top belli. 160, 360. Ortalama hızı bulacağım şimdi. Yolum 520 metre yaptı. Şimdi toplam zamanı bulacağım. 160 metreyi 40 metre bölü saniye hızla gitti. Demek ki bu yolu 4 saniyede aldı. 360 metreyi 60 metre bölü saniye hızla gitti. Demek ki bu yolu 6 saniyede aldı. Hocam 4 saniye 6 saniye nereden geldi bunlar? Titreme mi geldi? Hayır arkadaşlar. 160 bölü 40 4, 360 bölü 60 6. Topladım. 10, sıfırlar gitti. Ortalama hızım 52 metre bölü saniye olarak karşıma çıktı diyorum. Ve burada soru çözümünü noktalıyoruz sevgili arkadaşlar. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bizimle kalın. Kendinize iyi bakın sevgili gençler.